Bu oda Covid var dedin, Covid oldum ben. Saçma ama. Vallahi mı? Ha, Panda Guen geldi. Abi Covid gerçek mi şaka mı?
Abi bu Tapslar ne işe yarıyor?
Tapslar beni şeyde sıralama aramalarda falan yükseltiyor sanırım. Yani hani şey gibi bir şey. Bana destek oluyor. Ya benim burada bir yerde görevim vardı. Hindistan'da yeni virüs çıktı. Allah kahretmesin yani. Yeter artık. Ben abi önce şurayı halledeyim de. Şurayı hiç sevmiyorum.
Onur abi bu arada korona bir ay sonra bir yaşına giriyor. Ve
Korona bir ay sonra bir yaşına mı giriyor? Ha, Şubat Mubat.
hayır, bir yaşına. Onur abi, koronanın doğum gününü dezenfektanla kutlayacağım.
Hmm. Hmm. Hediye mi alacaksın koronaya?
He, dezenfektan alacağım ona. Biraz güzel koksun.
Hasta hasta iyice hasta olmuş. Siz hasta olmuşsunuz, haberiniz yok. <laughs> Koronaya hediye alacak ya. Bulduysan bo boğazlasana onu. Ne hediye alıyorsun? Sıçayım onun doğum gününe. Sıçtı ağzımıza bir senedir.
Dedim ben gitmeyeyim markete, bana şimdi ceza, <laughs> ceza verirler.
Hı.
Ee, benim
Vallahi ben girdim. Suratıma da kötü kötü baktılar. Keklik gibi böyle. Bakıyorum, ne bakıyorsun lan falan diye dikleneceğim neredeyse.
Abi biri benden çıktı, biri benden çıktı. Abi biri benden çıktı.
Vallahi, vallahi bas. Bas o zaman.
Hangi renk, hangi renk, hangi renk?
Abi kim olduğunu...
Bas da şey yap.
Abi. Ya. Yeşil gibi gördüm ben ya. Tam elektrikler kesildi.
Lan ben Onur abi ben Onur abiyle beraberim şu an. Nasıl ben olabilirim? Bir kere ben bence mi gireyim?
Durun lan durun. Anlat, tuşa basmamışsınız. Anlatıyorsunuz. Birbirinizi suçluyorsunuz.
Ya.
O kadar da değil. Geyik yapın. Geyik. Korona konuşun. Aha de mesela bir şeyler olduğunu anlayalım da şey deme. Vent ment deme. Bas ya da koş bas.
Aynen. Bari info verme.
<laughs> Sen de kendini savunma.
Oldu mu?
Abi niye kimseyi kesmiyorsun? Yok be abim. Ne keseceğim?
Bu iyi.
Ne oldu inşallah. Ya abi gerçekten bana veriyorsunuz. Hani bir de durduk yere bana veriyorsunuz.
Abi ventten çıktı. Çok eminim. Yemin ederim.
Aleykümselam. Ego'nun kasası.
Ben kaç kere onda benden çıkayım lan? Ben Onur abiyle beraberdim vallahi. Onur abi şahit.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben şahit değilim sana.
Nasıl Onur abi yarım saattir yanındayım.
Yarım saattir yanındasın. Ben ne zaman adam on dakikadır anlatıyor abi. Vent vent diye.
Yemin ediyorum ben.
Göreceğiz şimdi. Hop.
Ben de girmedim ki bu maç. Ben ben de girmedim ki.
Ya abi.
Lan bak.
Nasıl?
Vallahi yuh be. Hiç mi girmedin? Girmişsindir, görmüştür çocuk.
Tövbe.
Tövbe.
Cidden.
Vallahi be.
Yemin ederim ben vardı diyorlar.
Abi ben ben bile girmedim.
Orada yeşil bir adam vardı yani.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Postlamıyorum da.
Ben ben de girmedim, bir şey yapmadım ve ben kamera...
Beni mi keseceksin?
Evet.
Ben öyle turuncudur bu arada.
<laughs> Çanta atsana kumar oynayacağım. İki coins lazım.
Zaten bir de ben ölürsem.
Belki çıkar abi. Biz bugün çok dağıttık yine. yüz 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 oldu. Yok be, bir şeyim yok. İyiyim. <clears throat> Bence benmişim. Kırmızı ne oldu? Kim bastı?
Ama bu Mehmet var ya, ben o zaman onu gördüm abi. Oradaydı çünkü yani.
Abi durdu. Elektriği mi kapattı?
Elektrik yerim.
Ya <laughs> abi info yani. Ben dururum, tamam mı? Mesela böyle giderim.
Abi güzel bitiyor.
Chat'i okurum. Devam ederim. Benim durmam şey değil. İlle böyle bir yerlere koşup delilik gibi göreve gitmiyorum bazen. Bazen dalıyorum abi. Takılıyorum, bak bak takıldım mesela buna demin. Ya azıcık görev var zaten.
Aynen oyunda da takılıyor.
Yapıştırın bitsin abi.
Yapıştır.
Görevim var.
Yapıştıracaksınız, bitecek bu iş. İşte genç sen neden
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
buradasın? Neden? Ha?
Selam aleyküm.
Çözün. Sağ bende. Lan. Şşt, sol yok mu? Oğlum kimsenin umrunda değil.
Ya var var.
Kim çözdü lan solu? Gideceğim bakacağım vallahi. Oo kimse yok ki. Bir tip. Oğlum. Abi sen de.
Ne? Solu ben.
Oğlum kimse ki bak bunların hiçbiri gelmedi. Siyah da- vallahi neyse dur ben de anlatmayayım. Gördüklerimi anlatacağım oğlum. Yazdım size. <laughs> Bir toplantı gelsin bak. Yazdım size.
Abi geldi abi. O kim?
<clears throat> Bak. Turkuaz.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben bilmem. Turkuaz.
Görev
Yazamıyorum lan. Turkuaz ve siyah sabotaja gelmedi. Ben bilmem. Vallahi bu kadar yazacağım ben. <laughs> Ben bilmem. O kadar yazdım ben. Yetişememiş olabilir çocuklar. Çok büyük bir gösterge değil ama o kadar.
Şaka mı?
Sağ ben çözdüm, solu Berkay çözdü. Vallahi ben onu biliyorum.
Sola ben gittim zaten yani. Bir
O zaman self mi lan acaba?
Abi bir şey söyleyeceğim. Siyah benim de. O abi ben cidden ben yapmadım. Ben ben görev yaptım ki gitmedim. Ciddiyim.
Ya biz de yaptık görevimizi, koştuk yetiştik. Aa niye çıktı lan? Düştü herhalde.
Abi, abi ya konuşurken size gitti öf be. Abi ben tekrar söyle, kodu söyleyin tamam mı? Oyun bitince. Onur abi.
Hadi bitirin bitirin. Allah'ın cezaları. Keseceğiz, öleceğiz.
A, M, I.
Hala dertleri şey. Yan yana durmanız lazım.
Abi burada Berkay değil ya.
<laughs> Berkay değil çünkü sabotajı bir çözmese bitmiştik.
Sensin. Abi.
Bas.
Onur abi senin yayınına gelip senin katil olup olmadığına bakacağım. Dur.
Ne benim?
Yes be!